Merhaba arkadaşlar.
Yani ablam, Allah razı olsun, annem.
Bugün sizlerle birlikte
Onlar destekçi. Bir hafta kayınvalidem yanımda durdu.
Barbie'nin size özel eşyalarını çekeceğim. Burada bir tavşanımız var.
Onun da sebebini söyleyeceğim. Bir hafta eşimin elektrikli bisikleti, bak motosiklet değil.
Burada da bir Barbie'miz var. Saçlarını görüyorsunuz çünkü içinden saç çıkacak.
Elektrikli bisikleti vardı.
Yani.
Bir orku vardı, çaldı.
O zaman hayretlerini giydirmeye başlayalım.
İki tane de hoparlörlü o düğünlerde çalınan şeylerden var.
İlk kafasını çıkartıyorum. 1, 2, 3.
Onları almaya geldi bir gün.
Saçına bakar mısınız? Çok güzel bir renk.
Ben evde yoktum. O elektrik yaptığı patronu beni çağırdı.
Eldiven çıkartalım.
Gel Zehra Hanım, senin ismin geçmesin, avukata vereceğim kocanı dedi.
İçinde bir şey var.
Ben de adam gitmiş, ben onun sorunlarına mı uğraşacağım? Benim zaten sorunum var. Ben ne yapacağımı düşünüyorum. Annem evdeydi.
Hop.
Anne dedim, sen çocuğa bak, ben çocuğu yollara düşürmeyeyim.
Tamam.
Annemi bıraktım.
Şöyle şimdi ayakkabılarını çıkartalım.
Ben gittim koşa koşa. Çünkü benim bir tane hepsini sattım.
Sattınız mı o ürünleri? Ya bu sizin elinize geçen para keyfi bir para değil.
Arkadaşlar.
Yani ihtiyaçlarınızı karşılamak için mi?
Değil. Evet, benim elektriğim var. Kira, su, elektrik.
Ops. Masayı kıracak.
Yani bir çocuk dükkana gidiyor. Ya hiçbir şey almayacak mı? Benim kızım alıyor.
Ayakkabılarını şöyle. Eldiveni bu.
Diğer çocukları bilmiyorum. Bir çikolata olsun alıyor.
Kafası
Bütün çocuklar
Yani
bu.
aynı şey diyorlar.
aynen. Yok, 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 yok.
Yani.
Sürekli yok mu diyeceğim ben kızıma?
Hop.
Şimdi sizin ve kocanızın ilişkisi ayrı. Ortada üçüncü bir şahıs var. Yani bayağı resmi bir şekilde yapılmış düğünler,
Çıkar.
Evet.
dernekler, her iki tarafın ailelerinin de katılımının olduğu değil mi? Yani kayınvalideniz, kayınpederiniz şu an
Evet, annesi de katılmış. Tabii tabii. Yok, kayınpederimle onlar görüşmüyor. Kayınpederimle kayınvalidem ayrı.
kayınvalideniz katıldı mı düğüne?
O da orada oynuyor canım. O çok sever düğünleri.
Kayınvalideniz. Ferhan Hanım'ın ailesi de anladığım kadarıyla
Anne sıcak suyu
Evet, orada
düğüne katılıyor.
getirir misin?
tamamen orada.
Her iki ailede yani evlilik birliği içerisinde ikinci bir düğünü yapıyorlar ve herkes katılıyor ve destekliyor. Sizin sorununuz ayrı ama çocuklar farklı. Hani baba bu arada çocuğuyla ilgilenme, çocukla ilgili sorumlulukları alma gibi bir
Hiçbir şekilde, hiç beni
Hop.
davranışı yok.
Tamam.
hiç yok. Muhtarlığa bıraktı bir tek bir çift çorap yaz ayında.
Tavşan düşmüş.
Bir çift çorap. Benim kızım yaşından biraz olgun.
Hop. Aldım.
Bir tane de elbise.
Şimdi botlarını giydireceğiz.
Duygusal anlamda çocukla iletişim kuruyor mu?
Eteğini giydirelim.
Hiçbir şekilde. Çok uğraştım. Gitti, gitti. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Sıcak su getirdin mi? Bir de anne tarayı getir benim odamdan.
Gittiyse geçti gitmiştir. Kaç kere kayınvalidemden haber gönderdim.
Tamam, onu bilmiyorum yerini. Sen kendin al.
Herkesten haber göndermeye çalıştım.
Sıcak, dikkat et.
Tamam.
Gelsin yemek yapayım kızıyla oynasın.
Sıcak.
Bir dolu dolu bir gününü geçirsin.
İçine buz koydun değil mi?
Buz mu?
Evet.
Sıcak suyun içine niye buz koyayım onu?
Hayır ya anne. Bir sıcak bir soğuk olması lazımdı bunun.
İki tane mi su olacak? Tamam, söyle soğuk su getireyim.
İki tane soğuyacak. Çünkü Barbie Carol Wheel'da da öyle olmuştu. Anne hatırlıyor musun? Çekmiştim onun videosuna. Bir sıcak bir soğuktu.
Evet.
Onun gibi. Dur ben tarağı alırım.